Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Domates soslu patlıcan yemeği konservesi menümüzde. Şimdi malzemeler. 1 kilo ince doğranmış domates, 2 tane kırmızı biber, 2 tane yeşil biber, 3 diş sarımsak, 1 kilo patlıcan. Şimdi patlıcanları soyup suya yatıracağım. Patlıcanın evvela bir üstünü keseyim. Şimdi alacalı soyacağım, tam soymayacağım. Şöyle ortasından bölelim. Bu boydan doğruyam. Çok büyük değil, çok da küçük değil. Patlıcanların üzerine şöyle tuz atayım. 3 yemek kaşığı kadar attım. Şimdi üzerine su katacağım. Bunun 15 dakika böyle bekleyecek, siyah suyu çıkacak. O siyah suyu çıktı mı onu süzeceğim, 2 kat daha yıkayacağım, patlıcan bembeyaz kalacak. Şimdi bekle diyeyim. Patlıcanlar hazır, yıkadım, suyunu süzdüm. Şimdi kavanozlarımda kaynıyor. Kapakları da kaynatalım şimdi. Şimdi domatesleri koydum. Biberleri de koydum. Sarımsakları da koydum. Şöyle bir karıştırayım. Patlıcanları da koyayım. Tuzunu da atayım. Tuzunu kendiniz kararlarsınız. Şöyle bir karıştırayım bir. Hepsi birlikte pişecek. Ağzına da kapağını koyayım.
10 dakikadır beri pişiyor. Ama ben 10 dakika daha pişireceğim. 15 dakika daha. Ondan sonra kapatacağım. Şimdi patlıcanlarımız suyunu koyardı. Domatalarımız da koyardı. Sulandı. 5 dakika daha pişireceğim, kapatacağım. Şimdi kaynıyor, kapatacağım altını. Sıcak sıcak katacağım. Tam 20 dakika oldu. Bu yemek ana yemek, zeytinyağlı yemek ama siz kıymalı da yaparsınız, bunu çevirirsiniz. Etli de yaparsınız, katabilirsiniz. Zeytinyağlı da pişirebilirsiniz. Her yola girir. Kavanozlarda kaynadı, sıcak suyun içinde duruyor, alıyorum. Kaynıyor sıcak. Sıcak sıcak, kaynak kaynak ikisi de. Kendi suyundan yeterli geliyor. Şimdi sıcak kapağını koyalım. Şöyle bir ağzını silelim. Sır sıkı. Bir elim orada, bir elim orada iyice sıkacağım. Şöyle bir ters çevirelim. Soğuyana kadar ters çevrilecek. Tam da pişik değil, yarı pişik.